Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar, yeni bir oyunda sizlerleyiz. Ne yapıyoruz?
Bugün Brawl Stars oynuyoruz.
Evet, başladık biz oyuna.
Arkadaşlar bir tur kazanırsak şu gördüğünüz diyorum.
Evet, önüne bak anneciğim.
Şöyle
Arkadaşlar, bugün sizlere yine istek attım. Pro X31 Azra olmak istemiyormuş arkadaşım, isteklerini aç. Winning Hip Pro Ahmet sana attım. Valit Rav Zurna Durum sana attım. Best APT Yemilmez. Sen bulunamadın arkadaşım. Bir daha kontrol edip atabilirsin. Sekure Ali Kemal sana attım. İmparator Yasemin 44 sana attım. Ve Çağan'a istek atan arkadaşların isteklerini kabul ettik ve kotamız doldu.
arkadaşlar
Diğer arkadaşları bir sonraki videolarda ekleyeceğim. Hepsini yine buraya not aldık arkadaşlar. Hepinizi ekleyeceğim, merak etmeyin.
evet. Arkadaşlar şu anda sadece Pro ile bu kaldı.
Nasıl? Heh.
Ve arkadaşlar bu tur sadece bir tur kazanırsak bu oyuncağı atacağız. Ve
Çağan'a oyuncak aldık. Göster Çağan. Beğenecek misiniz arkadaşlar?
gözünüzün önünde oynayacağız.
Nasıl oyuncak? Biraz daha kaldırabilirsin anneciğim.
Gözünüzün önünde oynayacağız.
Güzel mi Çağan'ın silahı arkadaşlar?
Bak. Mermisi acaba nereden takılıyor bilmiyorum.
Takarız. Açınca bakarız. Zeynep, siz şey misiniz? Çağan'la karşıt takım mısınız? İkiniz aynı takımdan mısınız?
Evet. Hayır. Karşı takım.
Zeynep ile Çağan Aslan kapışıyor arkadaşlar.
Uf.
İki takım kurduk takipçilerimizle, bize yorum yazan arkadaşlarımızla.
Uuu.
Kim kazandı?
Pro kesti.
Sandy Draco'nun takımı mı kazandı?
Hı hı.
Tebrikler.
<laughs> Bu arada iki tane botu eklemem bilmiyorum.
Zeyno da kazanabilecek mi bakalım? Zeyno, Elman senin takımında mı?
Benim. Evet benim. Hayır.
Elman var. Başka kimler var?
Oh.
Sandy Draco.
Evet.
Savaşçı Zeynep arkadaşlar. Zeynep Aslan TV kalkmış, nasıl olmuş anlayamadık. Ahmet Pro var.
Arkadaşlar.
Başka kimler var göremedim şu an.
Başka
Bot oyuncu mu oluyor? Gerçek oyuncu değil mi?
bot 1. Aha.
İstek attık, size dönmediniz.
Çünkü gelmediler.
Boş. Evet ki siz gelmeyince botla oynadık.
Sadece bot 2 kaldı.
Evet.
Şöyle bakıyorum anneciğim. İsmi neymiş bunun?
Neymiş anneciğim?
Ahmet Pro.
Evet, Ahmet Pro.
O baba Pro ya. Adam bizi kesti resmen. Ah be.
Hadi Ahmet, hadi Ahmet, hadi Ahmet.
Ah.
Turu kaybettin. Zeynep'in takımı kazandı.
Ahmetler abimin takımında.
Zeynep senin takımın mı kazandı? Tebrikler annem. Evet, çok iyi gidiyor.
Anneciğim bak bu turu kaybetsek bile ben bunu atacağım, dayanamam.
Açacaksın, evet açacaksın. Arkadaşların görsün.
<laughs> Ya.
Nasıl olduğunu görsünler.
İki kişi şu anda bizi izliyor ha.
Ya onlar da oynamak istiyordur, evet.
Bak bak. İşte kaç yapıyorlar annesini.
Onlarla da oynarız. Evet arkadaşlar. Oyunlar devam edecek. Turumuz bittikten sonra başka arkadaşlarımızla da oynarız inşallah.
Ay başka arkadaş gelmiyor çünkü hepsi herhalde uyuyor.
Şimdi onlar bizi izlerken oynadığımızın farkında olurlar.
Evet.
Bekliyorlardır muhtemelen. Hepsi çevrim içi, oynarız onlarla birlikte.
Tamam. Anneciğim inşallah pro keser.
Zeyno. Götürüyorsun işi Zeyno.
Arkadaşlar şimdi sadece pro kaldı. Pro ile Ahmet Pro kaldı. Ve ya Ahmet Pro bizi keserse ablamların takımı kazanacak.
Bunlar arkadaş oldu.
Ya da wow!
Ahmet kimi? Çağan'ın takımı mı kazandı?
Kazandık. Evet.
2'ye 1 mi şimdi?
Şimdi ben bunu açıyorum anneciğim. Şöyle gelelim.
Arkadaşlar Çağan oyuncağını açmak istedi ama şimdi arkadaşları değiştirelim mi? Bence oyun sonunda mı açsak?
Dur göster.
Bence şimdi açmayalım ya.
Şimdi açalım bence.
Hadi o zaman hızlıca açalım hemen. Çabuk hızlıca yırt yırt yırt, çabuk yırt anneciğim.
İçinden şöyle bir şey çıktı.
Saat mi o?
Evet.
Evet arkadaşlar bir saat çıktı. Hızlıca Çağancığım, hızlıca göster arkadaşlarına, hemen koy.
<laughs>
Silahını da göster hemen. Zeyno.
Silahım burada.
<laughs> Çok yakıştı Zeyno.
Okum da burada. Mermilerim de burada. Silahım herhalde mermisiz.
Hayır, oku takacaksın ucuna.
Ne?
Ucuna ok takacaksın.
Nasıl takılıyor?
Hemen bir tane ok çıkart tak.
Yön şeyi.
Ben şöyle çıkarttım.
Pusula.
Neresinden takılıyor bu?
Pusula.
Ucunda yer, evet pusulası da var. Ucunda vardır mutlaka. Orası değil annem. Getir bakayım bir. Ver bana, ver.
Neresi?
Ver. Neresiydi bunun yeri ya? Yok mu yoksa?
Yok.
Yok. Bu dandik bir <laughs> şeymiş Çağan. Boşuna almışsın anneciğim herhalde.
Ver takma yerini bulayım.
Yok, şurada bir yeri olması lazım değil mi?
Var. Var var.
Nerede?
Var. Var şu an. Şuraya takacağız. Herhalde.
Orası dürbün.
Değil anneciğim. Değil, dürbün orası.
Bir dakika bakayım.
Tam bırakın, sonra bakarız. Hadi oyuna girelim, arkadaşlarımız bekliyor.
O zaman bir dakika.
Şöyle.
Evet, kısa bir oyuncak molasından sonra yeni bir oyundayız, sizlerle birlikteyiz arkadaşlar.
Şu an başka arkadaşlarımız var mı? Bir bakabilir miyim?
Bir baksın ablan hemen anneciğim hızlıca.
Tamam.
Tamam.
Bir sürü var.
Hemen hemen arkadaşlarımız yaşasın.
Çınar'a ekleyelim.
Bize yorum atan arkadaşlarımızla oynuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada
Çevrim içi mi bunlar?
içinden şöyle bir
Şu an şarja tak hemen.
Sniper, Kaze, Elman, Pro, Sandy Draco, Backroom, Ahmet
Çabuk çabuk çabuk.
tamam çabuk takıyorum.
Pro, Kürt Çocuğu, Savaşçı ve beklenen davet. Hadi bakalım gelsin.
Ver taktım.
Kadro çok iyi. Sen de Draco ve Zeynep takipçilerimiz de takımlar kurdular ve kapışıyoruz arkadaşlar. Çınar geldi, kabul et. Süper.
Anneciğim, bu turu kazanırsak bununla beraber okla beraber ateş eder miyiz?
Süper. Tamam.
Tamam hadi.
Ederiz. Hadi bakalım.
Cama.
Hadi hadi ama çabuk arkadaşlar çıkmadan.
Cama. Bir dakika.
Sizi bekliyorlar.
Hadi hadi.
Karakter değiştiriyorum. Dynamike seçtim.
Tamam. Hızlıca.
Olana kadar şöyle bekleyelim.
Yaşasın. Yine videolarımız devam edecek.
Evet.
Diğer arkadaşlarımız burada tek tek isimlerinizi yazdım. Abla eklemiyorsun dediniz. Ama ben hepinizi eklemeye gayret ediyorum. Takipçilerimiz de çoğaldı artık arkadaşlar. Hepinize teker teker ben cevap veriyorum ama beğenilerim, hype'larım hepsi çok az. Gerçekten çok üzülüyorum.
Sadece pro kaldı.
Abone.
Anneciğim bir dakika, ben bir şey açabilir miyim?
130-140 tane belki yorum var ama ben size teker teker dönüyorum ama bana o kadar beğeni gelmiyor.
Bir dakika.
Üzülüyorum. Ve gerçekten o kadar emek verdiğim halde beğenilerin az olması beni üzüyor arkadaşlar. Sizden beğeni, destek, eğer beğenmezseniz ben de derim ki yani bu benim videolarım iyi değil, çekmeyelim derim.
Subscribe.
Yani böyle düşünürüm artık, üzülüyorum.
Subscribe. Subscribe.
Gece gündüz her zaman size yanıt veriyorum.
Subscribe.
Siz de lütfen emeğimin karşılığında bana yardımcı olun.
Subscribe.
Evet, 3 karakter gitti.
Anneciğim subscribe ne demek biliyor musun?
Subscribe.
Abone.
Ha.
Subscribe.
Evet, evet, evet. Hadi bakalım kimler iyi? Çağan yine mi öldün? Hemen niye ölüyorsun aşkım?
Sadece pro kaldı herhalde.
Senin takımından mı pro?
Evet. Evet. Edgar'ı seçmiş ve Edgar'la beraber çok güzel ama aşırı güzel oynuyor. Keçi kesiyor. Ama ultisi bittiği için yani şey olmuyor.
Süper. Zeyno'nun takımı iyi. Bu Zeyno da herhalde değil mi Zeyno?
Bizimkisi tek ama öldürebiliyor yani
Ne düşünüyorsun?
Bilmem ama şu anda
kesebiliyor.
Savaşçıya bak, bombaları patlatıyor Edgar iyi.
Edgar çok güzel. Başa baş kaldık şu anda Pro'yla.
<laughs> Kesin Piper'ı keser.
Hadi bakalım Zeyno, göster kendini. Pro çok iyi.
Göster herkese gerçek yüzünü.
Gerçek yüzünü.
Onlar arkadan va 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 va. Dedim ki her şey bende. Dedim ki her şey bende var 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 var.
Var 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 var. Arkadaşlar hype'ları unutmayın lütfen ve videolarımızı sonuna kadar izleyin ki biz o kadar insanın önüne çıkalım.
Hype ne?
YouTube bizi önersin, birlikte büyüyelim. Emek veriyorum gerçekten size, yorumlarınıza anında cevap veriyorum. Bunun farkındasınız.
Hey,
Çağan'ın takımı kazandı ve şimdi sıra Zeynep'te. Güveniyorum Zeyno. Elman sende mi Zeyno?
Bizde.
Oo, Çağan'ın takım bayağı kuvvetli.
<laughs> Çünkü Elman Amber'da.
Yapacak yok.
Ve Amber da çok güzel oynuyor.
Elman bir de güzel oynuyordu değil mi? Zeyno sende kimler var?
Amber çok güzel oynuyor. Herhalde ablam diğer iki tur Amber seçecek. Çünkü
Seç.
Ben zaten Amber'lıyım.
Amber aşırı güzel.
Ben zaten Amber'lıyım.
Yo, sen Piper'lısın.
Ha evet, Piper.
Oo, ortalık yanıyor.
Savaş tek başına yakıyor.
Ortalık yanıyor. Videolarımızı arkadaşlarınıza atıp bize destek olabilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Zeyno nasıl gidiyor kız? Bayağı iyisin ha bugün.
Hiper şarjı da gelmiş. Hiper şarjı da gelmiş.
Süpersin. Zeyno'nun takım da bayağı full yani şu an değil mi? Ne taraf senin Çağan? Bu taraf mı senin, bu taraf mı?
Ba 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 ba.
Tamam Zeyno. Hadi bakalım Zeyno. Şimdi 3 2'ye 2 kaldınız. Aa, Pro savaşçıyı öldürdü. Pro çok fena <laughs> değil mi Zeyno? Pro fena. Karakteri mi çok iyi Pro'nun?
Ve kit kalmış sadece. <laughs>
Aa, Elman da senin hayatta. Evet. 2'ye 1 yani. Zeyno'nun takım ne yapsın? Zeyno'nun takım ne yapsın? Elman'la Pro ortalığı yakıyor.
Ya. Bu arada televizyon çok fazla donuyor.
Bir dahakine Zeynep'in... Ha, normal, çok normal.
Anneciğim, iddialaştığımıza göre
Ya bir şey yapalım, çıkıp bir daha mı kursak bir takım, karışık olsun.
yok ya.
İyi mi böyle?
Hayır, böyle iyiydi anneciğim. Sen bana ne demiştin?
Ne demiştim?
Cama okla beraber şey atacak.
Olmuyor ama atılmıyor aşkım.
Hayır, okla beraber atılıyor. Okun atma yeri var.
Ha, oku mu var? Tamam.
Gel atalım.
Yok annem şimdi ama arkadaşlarımız bekliyor bak, lütfen bekletmeyelim.
<laughs>
Bekletmeyelim arkadaşlarımızı. Sen çabuk hemen hazır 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 ver, hazır ver, hazır ver. Sen de Dragozen'i bekliyorlar turuncu. Hadi bakalım.
Bir dakika.
Tabii ki ben karakterimi değiştireceğim.
Savaşçı önereyim size.
Arkadaşlar bu arada ben Dynamike'ı maksimum seviyeye çıkarttım. Ve Mortis.
Hadi güzel karakterler seçin de. Zeyno hadi kimi seçtin?
Edgar.
Edgar.
Aynı karakterle 3 kişiyiz ha.
Olsun hadi bakalım.
Bak.
Süper.
Ha değilmiş.
Ama sizde iki tane var. Ha evet bak biz üç kişiyiz aynı karakterle.
Hayır, siz iki kişisiniz.
Hayır üç, bak istersen.
Çınar da mı o şey? Elbiseli olan da mı şey?
Oha!
Zeyno Edgar.
Evet.
Ama üç kişi birden şey olamıyor ki.
Niye elbiseli onlar ya?
Anne çünkü bilim adamı elbisesi var Edgar'da.
Çok güzel ya. Bakalım 3 tane Edgar ne olacak? Kürt çocuğu Sandy Draco'yu öldürdü gene.
Haçlı mehbemiş.
Her zamanki gibi ilk de gitti Sandy Draco.
Evet.
Elman savaşçıyı öldürdü.
<laughs>
Elman Kürt çocuğunu öldürdü.
Ben şu an...
Pro Backrooms'u öldürdü.
Bekram Selman'ı öldürdü.
Öldürdü mü? Elman ama Pro her zamanki
Şimdi Ahmet Pro ile Pro
Çok güzel fırlıyor.
gibi Pro. Güzel mi
Bir de
Ben hem izliyorum
fırlıyor?
Ahmet Pro.
hem de şey yapıyorum. Ahmet Pro.
Çağan o aldığın oyuncak o kadar kötüymüş ki boşuna ona para verdin yani. Başka bir şey demiyorum.
200 TL.
Boşuna ona 200 TL verdin.
200 küsür.
Ne silahı atıyor ne bir şey yapıyor.
Aha bu da atmıyor. Versene be.
Ne oku atıyor yani. Bu kadar kazıklanma olmaz Çağan. Şaka gibi. Pro'yla Ahmet Pro. Pro'lara bak sen. Ortalık yanıyor.
Bir dakika.
Ben izliyorum.
Neden olmuyor ya?
Bu da bozuk kesin.
Hadi.
O paranı istendi.
Zeyno Ahmet Pro mu sende?
Ve
Hı hı, baba.
Ahmet Pro. Bu el sen almalısın. Pro hep alıyor. Hadi.
Ahmet! Ahmet hiper şarj bastı.
Hadi. Hadi Ahmet. Bu sefer sende hadi.
kaçtı.
Ben böyle bir savaş görmedim.
<laughs>
İkisi de efsane oynuyor şu an.
İkisi de Edgar.
Ondan.
Yapışmıyor bir de bu ha.
Kostümleri mi değişik oluyor bunların şimdi?
Yapışıyormuş. Tövbe bismillah. <laughs>
Yapışır annem. Turu kaybettin Çağan. Zeyno'nun takımı aldı bu sefer.
Ama biz kazanacağız.
Hadi bakalım, hiç belli olmaz. Ahmet Pro çok iyi.
Göreceksiniz, biz kazanacağız.
Sandy Draco botu öldürdü.
Ah!
Hayret. Elman Backrooms'u öldürdü.
Au! Elman bacık öldürdü.
Pro yine gidiyorsun var ya. Sen ne prosun Pro. Sen ne prosun Pro.
Anne, ben de bu çalışıyordur diye sandım.
Ahmet burada hala.
Ahmet Pro da süper. Gerçekten bayıldım size.
Çağan ses çıkarttın mı?
Görüntü donuyor biraz arkadaşlar ama yapacak bir şey yok artık.
<laughs>
Hadi Zeyno. Bu el de sizde. Hadi Zeyno.
Hayır, onlarda değil.
Görürsün.
Çünkü bizde hiperşarj var.
Bende de var.
Onda da var. Elman Kürt çocuğunu öldürdü. Çağan'a bak, Elman'la Pro'yu almış arkasına. Oh, keyfi yerinde, ıslık öttürüyor.
<laughs> Elman Pro, Elman Pro, Elman, Elman, Elman Pro.
Takımını iyi kurmuş. Hadi Zeynoş'um. Yapma ya.
<laughs>
Yapma ya. Tamam. Tamam hadi devam. Devam.
Gençler.
Gidiyorum.
Bang bang.
Tamam hadi devam. Devam. Çağancığım biraz toparlanır mısın?
Yapma ya.
Hadi bir tanem oyuna konsantre, yanacaksın.
Ya bir yapmasın.
Yanacaksın hadi anneciğim.
My house.
Hadi oğluşum.
Oo, sadece pro kaldı karşı takımda. Biz 3 Edgar'la götürüyoruz. <laughs>
Yok artık, hadi Zeyno bu el sizde. Size güveniyorum.
Ben de yeni şu orijinal saati.
Sıkıştırın. Sıkıştırın Pro'yu. Pro ben seni aşırı sevdim. Çok güzel oynuyorsun gerçekten arkadaşım.
O yüzden ben de kendi takımımı aldım.
Ama kızımın takımı da kazansın yani. Öyle değil mi annem?
Ya Pro'nun canı kaç, hile mi yapıyor Pro?
Pro çok fena oynuyor. Felaket, canı çok onun.
<laughs>
Hadi bak Rose.
Her şeyi full. Her şeyi full. Her şeyi full.
Arkadaşlar.
Hadi bakalım gençler.
Bizde
Alalım artık Zeyno. Söyle
ulti var.
Ablamlarda da Edgar var.
arkadaşına söyle. Kaçıyor. Baksana Pro'ya bak nasıl kaçıyor.
Pro biraz
Çünkü onda hiper şarj var.
Pro kaç. Kaç Pro.
Bunda hiper şarj ulti, bunda da ulti var.
Haydi bakalım.
<laughs>
Ah yandın sen Backrooms. Backrooms.
Backrooms kaybeder mi diyorsun yani? Senin takımın Zeyno. Hiç belli olmaz o iş.
Ya bunun
Ama
Ya arkadaşım siz nasıl güzel oynuyorsunuz.
canı kaç? 27 bin. 27 bin.
Maşallah ya.
Bu da 27.
Çok az kaldı. Yok hala turu kaybettin.
Yes, kazandık!
Zeyno kazandı turu arkadaşlar. Süper bir maç oldu.
biz de Edgar'ı seçeceğiz bakalım.
Emeklerinize sağlık arkadaşlar. Sizleri o kadar çok seviyoruz ki.
O zaman arkadaşlar
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede videolarımızdan erkence haber alabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.